Evet sevgili çocuklar, tekrar merhaba. Daha önceki dersimizde ne yapmıştık? D sesinin yazımını öğrendik. D sesinin yazımını öğrendikten sonra büyük D, küçük D sesinin yazımını öğrendik. Şimdi daha sonra ikili heceler oluşturmuştuk. Bugünkü dersimizde de yaptık bunu. Kısaca hatırlayalım. Daha sonra üçlü, anlamlı ve anlamsız üçlü heceler oluşturacağız çocuklar. İlk hecemiz neydi? E ve D yan yana gelince ed, ed oluyordu. Daha sonra ad, ad yani isim gibiydi. İ yanına D gelince ne oldu? İd, id. O'nun yanına D gelince ne olmuştu? Od, od. U'nun yanına D gelince ne oldu? Ud, ud. Daha sonra ne yapmıştık? Ü'nün yanına D sesi gelince üd, üd. Ö'nün yanına D sesi gelince öd, öd. I harfinin yanına D sesi gelince ıd, ıd olmuştu. Daha sonra açık hecelerimize geçmiştik. Açık hecelerimizde D sesinin yanına E gelince ne oldu? D, D. D sesinin yanına A gelince ne oldu? Da, da. D sesinin yanına İ gelince ne oldu? D, D. Daha sonra D sesinin yanına O sesi gelince ne olmuştu? Do, do, do. D sesin yanına U sesi gelince du, du. D sesin yanına Ü sesi gelince dü, dü. D sesin yanına Ö sesi gelince dö, dö. D sesin yanına I sesi gelince ne olmuştu? D. Şimdi bunları hatırladık. Siz zaten bunu da defterlerinize de yazmıştınız. Fasiküllerimize de çalıştık. Yüksek sesle okudunuz bunları. Şimdi üçlü hecelere geldi. Şimdi ilk olarak dö hecesiyle başlıyorum. Dö hecesinde çocuklar, bakın buraya dö yazdım ben. Dö hecesinden sonra k sesini getirdim. Dök, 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 dök. Daha sonra D sesin yanına ö koyunca ne olmuştu? Dö, dön, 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 dön. Dök neydi? Dök, bir şeyi bir yere dökmek, suyu dökmek, sütü dökmek, bir şeyi dökmek. Dön, arkanı dön deriz ya, onun gibi dön. Dör, dör, dör. Burada dör, dörden, dö'den bir sürü heceler, kelimeler oluşturabiliriz. Burada r sesini koyduk. Dör, bu neyin başlangıcı çocuklar? Dör. Sonuna mesela t koyarsam ne olur bunun? Dört, dört, dört değil mi çocuklar? Dört.
D, D, dem, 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 dem. Çaylarda dem olur ya, onun gibi başka hece kelimeler de üretebiliriz. Dem, dem. Del, del, del. Dek, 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 dek. Dar, dar, dar. Dam, dam, dam. Dal, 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 dal. Şimdi ne var sırada? Dut, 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 dut. Dut ne bir meyveydi değil mi çocuklar? Çok da severiz. Yazın olur. Dut meyvesi. Dur, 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 dur. Durmak, dur, orada dur. Dum, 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 dum. Şimdi dil, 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 dil. Hepimizin dili vardır değil mi çocuklar? Dil, konuşma organımız. Dik, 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 dik. Din, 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 din. Dol, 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 dol. Bir şeyi doldurmak. Don, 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 don. Kış aylarında çok soğuk olduğu zaman donarız ya çocuklar. Üşümek, çok fazla üşümek, donmak. Don. Daha sonra ne var? Dok, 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 dok. Doktordan. Doktora böyle başlarız. Dok. Son olarak üçlü hecelerimizden ne var şimdi sırada? Dün, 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 dün. Dük, dük, dük.
Dür, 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 dür. Hem bir şeyi dürmek, büzüştürmek anlamında ya da müdürden sonra mü yazarız başına. Müdür, müdür olur. Değil mi çocuklar? Şimdi devam ediyorum ki kelime ve cümle oluşturmaya. Şimdi çocuklar devam ediyoruz. Kelimeler ve cümleler oluşturmaya. Şimdi D sesi şöyle başlayalım. Pardon. Do, do, do yazdık. Şimdi burayı ruk, do, ruk. Doruk birleştirelim. Bu bir insan ismidir aynı zamanda çocuklar. İnsan ismi olduğu için ne yapıyoruz? Büyük harfle yazıyorum. D sesini, büyük D sesine başlıyorum. Do, ruk, Doruk, Doruk. Daha sonra ne? Da, da, yı birleştirelim. Da, yı, dayı, Doruk, dayı. Ne yazıyoruz şimdi? Ol, ol, oldu, oldu. Birleştiriyorum şimdi. Ol, du. Noktamızı koyuyoruz. Bakın şimdi ne yaptık? Doruk, dayı, oldu. Çocuklar önce heceleyeceğiz bunu. Heceledikten sonra akıcı okuma dediğimiz bir kere de ağzımızdan okuyacağız. Doruk, dayı oldu. Doruk, dayı oldu. Doruk, dayı oldu. Şimdi yeni bir cümle oluşturalım. Ne yapalım şimdi? D, du, du, Ru. Du, ru. Duru da bir insan ismidir çocuklar. Yine büyük harfle başlarız. Du. Du. Ru. Duru. Duru. Artık kedi yazabiliyoruz, değil mi? Kedi yazalım bakalım. K K D D K D. Okuyalım bakalım. K D. Duru. Kedi. Devam edelim. Ne yapsın? Alsın. Al. Bunu çok kullanacağız çocuklar. Al. D. Birleştirelim. Al. Al. D. Ne yapıyoruz şimdi? Okuyoruz hep beraber. Du, ru. Ke, di, al, dı. Duru, kedi, aldı. Aldı. Duru, kedi aldı. Duru, kedi aldı. Şimdi yeni bir cümle oluşturalım çocuklar. Ne yapalım mesela? D. Yine bir insan ismi yapacağız. Eminim çevrenizde bu isimde tanıdığınız vardır. Di. Lek. Birleştiriyorum. Dilek. Dilek. Bir insan ismi olduğu için büyük harfle yazıyorum. Di. Lek. Dilek. Dilek. Şimdi ne yapalım? Siz bunu yemesini çok seversiniz. Biliyorum ben sizi. En çok yediklerinizden bir tanesi. Dö. Dö. Evet, tahmin edin bakalım. Bildiniz. Döner. Döner. Şimdi yazıyorum. Dö. Ner. Dilek, döner. Ne yapsın? 7 artık. 7 de yazabiliyoruz, değil mi? Önceden rakamla yazıyorduk. Şimdi yazıyla yazabiliyoruz.
Y, D, Y, D. Birleştiriyorum. Y, D. Nokta. Şimdi okuyalım bakalım cümlemizi. Dilek, döner, yedi. Dilek, döner, yedi. Dilek, döner, yedi. Dilek, döner, yedi değil mi çocuklar? Şimdi bir tane daha cümle oluşturalım. A, ad. A'dan sonra bakın D yazacağım zaman çocuklar çok hafif bir boşluk bırakıyorum. Çünkü D sesinin yuvarlağa sığsın diye dikkat ediyor musunuz? D, ad, ad. Bu da bir insan ismi. Sık kullanacağız yine. Nan, Adnan. Birleştirelim bakalım. Ad. Pardon, bunu büyük harfle yazacağız çocuklar. Ad, Ad, Nan, Adnan, Adnan. Ne yazalım şimdi? Bakın. Ma, ma, dal, dal, ya, ma, dal, ya. Birleştirelim. Ma, dal, ma, dal, ya. Ma, dal, ya. En son tak, tı, Birleştirelim. Pardon. Tak. Tak. T. Nokta. Şimdi okuyalım. Ad, nan, Adnan, ma, dal, ya, madalya, taktı, taktı. Gördüğünüz gibi çocuklar, D sesiyle ilgili heceler, kelimeler ve cümleler oluşturduk. Ve siz de yeni öğrendiğimiz bu D sesini bol bol tekrar ederek, bol bol okuyarak okumanızı da hızlandıracaksınız çocuklar. Bol çalışmayla çok daha iyi olacak her şey. Şimdiden size teşekkür ediyorum çalışmalarınızdan dolayı. Başarılar diliyorum çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.